Sağ ol.
Kayhan Akman. Ormanlık arazide ölü bulundu. Bunlar da olay yerinden alınan ayakkabı izleri.
Ne kadar fazla.
Maktule ait ayakkabı izleriyle ihbarı yapan bekçininkini de aldık.
En azından elimizde karşılaştırma yapacak bir şeyler var.
Kusura bakmayın beyler, kapatıyoruz.
2 dakika istiyor birader ya, 2 dakika. Vallahi ben de evde olmak istiyorum ama laf anlatamıyorum, kusura bakma.
Bir sorun mu var?
Kayhan Akman'ı tanıyor musun?
Celalettin Bilgin, 27 yaşında, barmen.
Kayhan. Müşterilerden biri mi acaba?
Bak bakalım, belki bu yardımcı olur.
Ha, tabii ya. Yeliz Hanım'ın sevgilisi bu.
Yeliz Hanım kim?
Burada şarkı söylüyor.
Nerede bulabiliriz kendisini?
Programı az önce bitti. O da çıkmak üzereydi. Ha, işte şurada.
Tamam, ben Yeliz Hanım'la konuşayım.
Başla. Fotoğrafı görünce tanıdığına göre sık sık geliyor herhalde mekana.
Arada bir gelir komiserim.
Bu gece de gelmiş galiba.
Geldi ama program bitmeden çıktı. Komiserim, gerçekten söylesenize bir şey mi oldu?
Yeliz Hanım.
Buyurun.
Yeliz Özenir, 27 yaşında, maktulün sevgilisi.
Kayhan Akman'ı tanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Birkaç sorum olacaktı size.
Bir şey mi oldu başkomiserim?
En son ne zaman gördünüz kendisini?
Neden sordunuz?
Lütfen önce soruya cevap verin.
Neden ne olduğunu söylemiyorsunuz komiserim?
Siz tanıyor musunuz Kayhan Bey'i?
Caner Çevik, 33 yaşında.
Ben şahsen değil ama...
Caner benim eski arkadaşım. Uzun süredir görüşmüyorduk. Burada karşılaştık, iyi oldu.
Evet.
Siz de müzisyen misiniz?
Evet, müzisyen.
Kayhan Bey bu gece buradaymış galiba.
Evet, her zamanki gibi beni dinlemeye geldi. Aşkım, hoş geldin.
Adam içeri girer girmez Yeliz'le tartışmaya başladı.
Bir arkadaşım sadece.
İyi, tamam.
Bıktım, anlıyor musun? Bıktım.
Ne tartıştıklarını bilmiyorum ama komiserim.
Biraz geç kaldı ama ara verdiğimde çoktan gelmişti. Sonra tabii ben sahneye çıkmak zorunda kaldım.
En son o zaman mı gördünüz?
Bir ara bardan içki almaya gitti. Sonra dışarı çıktı. Sonra da geri dönmedi.
Alıyorum bunlardan birini.
Ne demek komiserim? İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Eyvallah.
Size haber vermeden öylece gitti yani.
İstese de veremezdi çünkü sahnedeydim.
Peki ara verince merak edip aramak gelmedi mi içinizden?
Aradım ama açmadı. Ben de sıkılıp gitmiş olduğunu düşündüm.
Her şey yolundaydı yani.
Evet, neden sordunuz?
Tartışmadınız mı?
Yo, nereden çıktı? <laughs> Tabii ki tartışmadık.
Barmen tartıştığınızı görmüş.
<laughs> Müzikten, gürültüden yani biraz birbirimizi duymak için bağırmak zorunda kalmışızdır. Yanlış anlaşılmıştır. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Lütfen söyler misiniz?
Maalesef Kayhan Bey'i ölü bulduk.
Ne?
Ne? Dışarıdaki tek güvenlik kamerası buymuş.
Bu da sadece kapıdan girenleri ve çıkanları görüyor.
Ya buralarda bir yerlerde mutlaka bir mobese falan vardır.
Hemen araştıralım.
Ne kadar acayip değil mi ya?
Yeliz mi Caner mi?
İkisi de. Ama asıl acayip olan olayın kendisi.
Neden?
Baksanıza. Adam gece bara geliyor. Sonra hop ortadan kayboluyor. Aniden.
Olay yerine bakarsak kaçırılmış gibi.
Ne yapıyoruz, barı mühürlüyor muyuz?
En son burada görüldüğüne göre tedbir almakta fayda var. Arkadaşlara söyle etrafı kordon altına alsınlar. Olay aydınlanana kadar kimse girip çıkmasın.
İyi de daha öldürüldüğünden emin değiliz ki.
Dur bakalım otopsiden ne çıkacak.
Birilerinin adamla alıp veremediği bir şey varmış ama ne?
Daha da önemlisi o birileri kim acaba? Ölüm sebebi belli oldu mu?
Kalp krizi gibi duruyor ama...
Emin değilsin.
Bütün belirtiler kalp krizine uygun olsa da şüphelerim var.
Neden?
Oldukça sağlıklı bir adammış Orhan. Üstelik yaşı da çok genç. Ayrıca bir de baldırında iğne izine rastladım.
Zehirlenmiş mi?
Delik ve çevresinden aldığım dokuyu toksikoloji laboratuvarına gönderdim. Rapor hala çıkmadı ama evet, ilaç ya da zehir olma söz konusu olabilir.
Uzun sürer mi yani raporun çıkması?
Hayır ama biliyorsun maalesef her şeyin testini yapmamız mümkün değil.
Yani bir ipucu bulamazsak ne verildiğini asla öğrenemeyeceğiz.
Evet Orhan. Ayrıca bir de yüzünde parmak izine rastladım.
Yüzünde mi?
Evet.
Parmak izi sahibi her kimse elinde iz bırakmasına neden olacak bir boya varmış. Ve çenesini sertçe tutunca...
Bu yüzden yüzünde parmak izi kalmış.
Evet. Parmak izi uzmanlarını çağırdık. İzi aldılar. Bulaşık siyah maddeyi de savcılığa teslim ettik. Herhalde sizin kriminal laboratuvarına gönderilmiştir.
Darp izine rastladın mı?
Bunların kelepçe izi olduğunu düşünüyorum. Unutmadan yanağında, kulak içlerinde ve ellerinde toprak kalıntılarına rastladım. Onları da laboratuvara gönderdim.
Ya ölüm saati?
Yaklaşık olarak gece yarısından bir saat sonra.